Halka zulmettiler, ayrımcılık yaptılar. Hatta Emevilerin bazı halife dedikleri sultanların zamanında Arapçılık, mevali ve Arapçılık yani kavmiyetçilik yaptılar. Tabii ki e, toplum e, büyük oranda sahabi ve tabi'in neslidir. Bunların bu İslam'dan sapmalarını görüyor, eleştiriyor. Onlara itaat etmek istemiyordu. Onlardan ilgiyi kesmek istiyordu, kesmeye çalışıyordu. Fakat e, o günkü saltanat yönetimini meşrulaştırıp halka kabul ettirmek için bir takım manevralar yapıldı. Bunların birincisi dediler ki Allah ezelden ebede kadar olacak bütün şeyleri takdir edip yazmamış mıdır? İşte güya yazmış. Levh-i mahfuza her şey yazmış. Ondan sonra her şey Allah-u Teala'nın bu yazgı ve takdirine göre meydana geliyor. Öyleyse bu sultanların toplumun başına gelmesi de o kaderin sonucudur. Bu sultanların bu şekilde başa gelmesine itiraz etmek demek, kadere itiraz etmek demektir. Dolayısıyla bunlara itiraz etmeniz, kadere karşı gelmeniz, kaderin münkiri olmak, kaderi inkar etmek demektir. Onun için bu İslam ahlakına uymaz diye e, itiraz edenleri, dediğim gibi karşı çıkanları bu şekilde susturmaya çalıştılar. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize Allah-u Teala'nın ezelden ebede kadar olacak bütün şeyleri bir yerlere yazdığını söylemiyor. Böyle bir kader anlayışı da İslam'da yoktur. Bu kader anlayışı ne yazık ki işte bu Emevi saltanatı döneminde insanları mevcut yönetime boyun eğdirmek, itaat ettirmek için oluşturulmuş bir anlayıştır. Allah-u Teala bütün varlıkları yaratmış, her şeyi biliyor, her şeyi gücü yetiyor, her an aktiftir, egemendir, müdahalecidir. Allah-u Teala'nın olacak olan her şey bir yerlere yazmasının da ona hiçbir yararı yoktur, hiçbir ihtiyacı da yoktur. Ne, ne yaptı Cenab-ı Hak? Allah-u Teala varlıkları yarattı, evrenin idaresini sünnetullah dediğimiz e, sosyal ve fizik yasalarına bağladı ve insanlar hayatlarını yaşarken bu yasalar çerçevesinde yaşamaktadır. Olumlu ve olumsuz bütün şeyleri bu yasalar çerçevesinde yaşarken kendi elleriyle yaptıklarının sonucu olarak meydana gelmektedir. Yoksa Allah-u Teala ezelde birileri için şunu yazmıştır, ben ne yapsam uzaktan kumandayla o beni mutlaka izleyecek ve ben onu yapmak zorunda kalacağım diye bir inanç yoktur İslam'da. Ama ne yazık ki o günkü yönetim, dediğim gibi halka kendi saltanatlarını meşrulaştırmak için böyle bir kader inancı geliştirdi.